Merhaba.
Sövmeyin.
Çarkı çevirdin mi?
Çarkı çeviriyorum şu an kazananların özelliğini
Oha,
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Herkes bir video girişi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emre Batur. Bugün seninle Kaklan'da neydi lan? Vampir Köylü oynayacağız.
Ben de Emir Şakar.
Birinci seçtim.
Tek tek selam verelim. Tek tek selam verelim.
İkinci vampiri de seçtik. Özellerine yazıyorum. Oradan konuşursunuz.
Gönder kardeşim mesajı.
Aynen kanka.
Attım geldi mi oğlum?
Vampirin paşa olmayacağını bilmeyen yoktur.
Kardeşim, benden uzaktır.
Vampirlerle özeline yazdım. Birini seçin. Öldürün birini.
Bir kere geldi.
Bak dostlar beni öldürecekler, paşadır. Haberiniz olsun.
Aynen benim kardeşim.
Bence ben gideceğim ama.
Bu Ferit. Benim oyun Feride.
Oğlum, Bir saniye, beni öldürmeyin de maksat videoya biri konuşsun. <laughs> Ben öldüm, kimse konuşmaz.
Yo, ilk el ben ölüyorum direkt.
Lan üzülüyorum Allah'ıma, öyle deme.
Hemen ölecek. Hemen günahım geldi.
Karar verdiniz mi? Son karar arkadaşlar.
Geleneği bozmayın. Ali'yi öldürün, geleneği bozmayın.
Yazdık ya keseriye.
Aramızda ilk veda eden kişi.
Eme chat yazamıyoruz değil mi?
Chat'i kapattım aynen, sadece chat'i ben yazacağım. Ölenler yazmasın diye çünkü.
Tuncay deme ne diyorsan de.
İlk ölen kişi Furkan 28.
Abi ben kendimi savunabilir miyim?
Furkan fikrini belirt.
Bak ben bir şey söyleyeceğim. Bir dakika.
He,
Bak ben daha demin dedim ki Hıdır hani hiç konuşmuyor falan. Bu Hıdır benden intikam almaya uğraşıyor. Hıdır bence. Siz bilirsiniz, kolay gelsin.
Mantıklı bir konuşma ama şu an vampir Vampir arkadaşları da tebrik ediyorum.
Kolay gelsin.
Hani hiç beklemediğim yerden birini vurdular. Çünkü Furkan'ı seçilecek adam ne bileyim.
Eyvallah kardeşim.
Ama Furkan'ın dediği mantıklı geldi.
Ali bir var mı diyeceğim bir şey?
Ben de Hıdır'da bir sessizlik seziyorum. İlk elden böyle bir sakin başlangıç, Furkan'a sıkması falan.
Ya abi konuşunca bana diyor ki sus. Bak bu oluyor işte. O yüzden konuşmuyorum.
Baran var mı diyeceğim şey?
Bu vampir çok akıllı biridir. Furkan'ı sevmeyen kim var?
Eyvallah
kardeşim. Sevmeyen alakası yok, belki adam taktik için öldürmüştür kardeşim. Sevmeyen alakası değil.
Yani taktik yapmış.
sevmiyor diye öldürdü bir şey değil.
Bence de Furkan'ın öldürülmesi çok zekice bir hareket.
Ya kesedir, ya Emir'dir, ya Hıdır'dır. Bundan akıllı.
Aynı anda konuşmayın lütfen.
Benim şu an net bir fikrim yok. Oylamanın gidişatına göre ben de oyun vereceğim.
Kese sen diyecek misin bir şey?
Dayı benim de hiçbir fikrim yok şu anda ya.
Kese sen değil. Kese dedim.
Ben zaten diyeceğimi dedim. Vampir arkadaş çok akıllı bir arkadaştır.
Emir Kara.
Vallahi benim de çok bir fikrim yok da sessiz birisini elemesinin taktik olduğunu düşünüyorum ben de. Zekice hareket.
Yani ben olsam aynısını yapardım.
Ferit var mı diyeceğim şey?
İnternetim gitti, bir şey duymadım ama
Feder'e söyle de pornoyu kapatsın.
Kapattım.
<laughs> Hıdır var mı diyeceğim bir şey?
En az 50 like.
Bana şöyle bir suç atıyorlar. Yok işte Hıdır vampirdir. Niye konuşmuyor diye. Abi ben konuşunca sen beni susturmuyor musun? Bunu hepiniz biliyorsunuz. Elimde olsa konuşacağım zaten.
Sen Hıdır, hayır, sen Sıranı beklemeden direkt atlıyor.
Oyun yapmıyorum ben.
Bir şey diyor, direkt onun arkasından konuşuyorsun.
Yok.
Bir de seni duymamıza rağmen cevap vermiyoruz.
işte.
Hala aynı şeyi söylemeye devam ediyorsun.
Bak,
Bir saniye, tamam adam konuşsun sonra siz devam edersiniz.
İşte ben
Söz Hıdır.
Hıdır bekle
şimdi susmaya karar verdim. Susunca da bana vampir diyorlar, eliyorlar.
Cızbız.
Geçen el de aynısını yaptılar. Ben vampir değilim. Bu kadar.
Keser var mı diyeceğim şey?
Dayı ilk elden bir şeyi gerçekten diyemiyorum ya.
Yani ilk elden zaten zor bir fikir. Paşo var mı diyeceğim şey?
Var keser.
<laughs> Tuncay var mı diyeceğim şey?
Yok abi, akıllı biri.
Akıllı bir. Oylamaya geçelim. Ali Batman ilk oyunu kullan.
Keser ilali olamaz onları eleyin.
Nereden biliyorsun olamaz?
Basma abi.
Akıllı dediniz ya, o yüzden.
Basmayın.
Lan.
Tuncay 1, Baran.
Vallahi öylesine veriyorum, aklımda kimse yok, keser.
Keser 1, Kesper.
Ben Hıdır demek istiyorum. Bu çünkü Furkan'ın bana dediği mantıklı geldi. Hani
1. Cızbız.
Valla ben de iki kişi arasında kaldım ama Hıdır'ı bir aradan atayım diyorum. Kafam rahatlasın, Hıdır diyorum ben de.
Hıdır 2, Ferit.
Hıdır.
İkinci eleyeceğim belli oldu şu an.
Hıdır.
Lan! Aynen
Ben sadece bunlara sadece tek bir şey söyleyeyim. Sizin beyniniz yok. Ben de Hıdır diyorum. Kendime eliyorum.
Düzgün oyunu kullan. Belki daha 3 kişinin oyu var Hıdır.
Yok.
3 kişinin oyu var.
Yok, ben-
3 kişinin.
Lan millet sana kanalize mi olacak Hıdır bayrağı?
Düzgün oyunu oyunu düzgün kullan. 3 kişi var daha.
Arkadaşlar bir saniye, Hıdır şu an blöf yapıyor.
Keser o zaman.
Duygu sömürüsü yapıyor. Yani ben neyle beni de seçiyorsan yani
Tamam.
Tamam.
onu
2.
Tamam.
Paşo kullan.
Tamam he tamam.
Keser keser.
Keser 3 Tuncay. Keser 3 Hıdır 3.
Abi, Hıdır değildir. Çıkmaz, ben Keser diyorum ya. Keser şeytan birine benziyor.
Keser 4 Hıdır 3. Oyunu değiştirmek isteyen var mı arkadaşlar?
Bana daha bana sormadın ki.
Var. Ben de Keser'e vermek istiyorum.
He, Keser'i saymadın mı?
Aynen. Ben de Hıdır diyorum da bu ilk elden mesela ilk elden nereden anlıyorsunuz ya?
Keser sen kime diyorsun? Hıdır diyeceğim. Hıdır 4.
Aslında yani nasıl anlıyorsunuz ama?
Kardeşim, ben isterime
Sen Keser bir saniye herkes sussun. Keserle Hıdır tek konuşsun.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bir dakika Eme.
Çünkü ikisi de kalın. He.
Şimdi keser diyenler de bir açıklama yapsın. Biz ona göre bir üstünden bir fikir konuşalım.
Abi bir kişi
Önce hayır.
Bir kişinin algısıyla şey yapmayalım.
Önce Keser'le Hıdır birbirini kendilerini savunsunlar. Ona göre tekrardan oylamaya geçelim. Çünkü ikisi de eşit şu an. Keser önce sen konuş.
Ya beni asmanız sıkıntı değil. Ses kapatıyorum, dinliyorum. Ama bak geçen el de aynısını dedim. Köylüydüm yine. Birisi top atıyor. Hiçbir fikriniz yoksa susun. Niye o kişinin topunu uyuyorsunuz ki direkt keser keser diyorsunuz ya da Hıdır Hıdır.
Ve açıklama yok biraz.
İlla çoğunluk o değil diye değil.
Mesela bu Hıdır'a veren
Bir kişiye oy verin. O değilse bile gene siz kendi oyunuz olsun.
ya illa birinin asılmasına gerek yok. Bir el daha geçer atıyorum. Yani illa çoğunluğa oy vermenize gerek yok ki.
Abi bu çok konuştu bunu.
Tamam sen hayır konuşmasın. 12'si harcı. Hıdır sen konuş şimdi.
Ben Keser'in vampir olduğunu düşünmüyorum. Köylüdür. Ben de köylüyüm. Niye Keser'e oy verdin diyecek olursanız Emin'in dediği gibi kendime oy vermedim. Keser'e oy verdim. Keser de köylüdür ama ben de köylüyüm. Kendimi savunmak için ona oy verdim sadece. Kendimi kurtarmak için. Ama ben de köylüyüm yani. Sırf konuşmadım diye Hıdır köylüdür veya intikam duygusuyla bu oyunu intikam duygusuyla oynaması mantık oyunu zaten. Bu kadar.
Arkadaşlar ikisi hakkında şüphesi olan varsa konuşsun, arkasına oynamaya geçelim.
Baştan
Mesela Keser diyenler niye Keser dedi, Hıdır diyenler niye Hıdır dedi.
Var.
Paşo konuş.
Abi ben hislerime güvenirim. Bir de yani olmasa bile geçen oyunda da mesela yine buna oy verildi. Mesela o köylüydü. Hani hiç böyle bir savunma yapmadı.
Yaptım oğlum, salak mısın sen?
Bence keser.
Yine aynısını dedim geçen.
Arkadaşlar oylamayı baştan başlatıyorum. Eğer eşitlik olursa vampir gene birini öldürecek. Tekrar oylama yapacağım.
Bir saniye. Şimdi ben Hıdır'a oy verme sebebim bu Furkan 28'in hani demin yaptığı açıklamadan dolayıydı. Bana mantıklı geldi. O yüzden verdim. Ama şu an bakıyorum Hıdır'ın yaptığı açıklama da gayet mantıklı. Bilmiyorum. Demin ben bir arkadaşı gözüme kestirdim.
Kafam karıştı ya.
Ben sanırım oyumu değiştireceğim.
Baştan başlıyoruz.
Lan sanırım AKP vereceğim.
Ali Batman oyunu kullan.
Tuncay.
O sırası gelmeyen konuşmasın. Tuncay 1. Baran.
Ben öylesine oy veriyorum. Keser.
Kesper.
Ben Ferit demek istiyorum. Nedeni ise internet gidiyor ayağına gruptaki mesajlara şey yapıyordu. Bir de hemen bana kanalize oldu. Hıdır dedi o da. O yüzden Ferit demek istiyorum.
Emir Kara.
Vallahi Hıdır'ın açıklaması bana da inandırıcı geldi. Ben de oyumu değiştirip Tuncay demek istiyorum.
Tuncay 1, Keser 1, Ferit 1.
Tuncay 2 oldu.
Tuncay 2 mi?
Pardon. Ferit oyunu kullan.
İnternetim gitti geldi diye yazmam kesip bir. Oyumu Tuncay'a veriyorum.
Bak hemen Tuncay'a çevirdi oyunu.
Lan ben Hıdır'a veriyorum.
Aynen.
Hıdır oyunu kullan.
Kese çok doğru tespit. Sen yılansın.
Ben de Ferit diyorum.
Tamam, tamam.
Sonda söylediği Tuncay'a çevirmesinden dolayı Ferit diyorum ben de.
Ferit 2. Keser.
Sadece ondan dolayı.
Dayı ben de Ferit diyorum. Birden gelip direkt Tuncay'a oy verdi çoğunluk neyse.
Aynen öyle.
Yani bir oy kullansam Ferit derdim.
Ferit 3. Paşo.
Bir fikrim yok yani.
Ferit sonra keser.
Ferit'e mi oy veriyorsun?
He Ferit.
Ferit 4. Tuncay.
Abi ben kendimi kurtarıyorum. Ben Ferit diyorum. Ferit'in niye direkt bana yöneldiğini öğrenmek istiyorum. Bir söylesin hele.
Ferit 5. Değiştirmede bir şey yok zaten. Fark atıldı. Ferit'i elediniz arkadaşlar.
Aynen öyle.
Ferit vampir değildi.
Vampir.
Yanlış kişi seçtiniz.
Ay.
Ferit köylüydü.
Dedik.
Beyinsizler.
Ferit eleniyor aramızda arkadaşlar.
Ya kesin ne boştun o.
Vampirler,
Ferit köylü.
Bro beni dinleyip şey yapmayın.
vampirler özelime yazsın.
Ben kendi şeyimi düşüncemi söylüyorum burada.
Bak kes.
Siz yanlış yaptınız. Bak Tuncay'dır Tuncay dostlar.
Abi biri keser de bak keser banko abi %100'dür ha.
Ali.
Keser olamaz direkt ikiye
Dostum.
Ya nereden biliyorsun olamaz?
Bir saniye konuşmayın.
Keser kendini Keser kendini savunsana.
Bir saniye abi konuşmayın.
Paşo niye o zaman algıyı değişiyor?
Oğlum salaktandır aynısını diyorum. Salaklık bir kişi keser diyorum. Mesela mantıklı bir açıklaması yok.
Lan bir konuşmayın.
Asın o zaman amına.
Emi Ferit'in sesini aç, Ferit konuşsun. Vampir birini öldürsün. Devam edelim.
Ne alaka anlamadım.
Aynen öyle.
Şimdi Ferit'i eledik ya.
Abi şey yaptı. Tamam vampir özelime yazacak şimdi.
Ferit konuştu mu?
Aynen.
Dedi mi kim beni öldürebilir? Ben duymadım.
Konuşacaksan Ferit açık bir şey diyeceğin şey var mı Ferit?
Kendisi mikini kapatalım direkt.
İnternetim git gel yaptı, duymadım fazla, fikrim yok yani.
Öldürülen kişi yazdı özelime kimi öldüreceklerini. Ölen kişi Paşo oldu. Paşo. Varsa fikrin.
Abi bak keser
Abi.
Kardeşim sen ölme.
keser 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 nokta.
Kardeşim.
Tamam, Paşo Keser'den şüpheleniyor. Paşo'nun mikini kapattım. Üstten aşağı doğru Konuşmaksın az konuşmaktan konuşsun.
Ben konuşabilir miyim Emek? Ben önden konuşayım. Paşo'yla Keser arasındaki bir atışmadan birisi faydalanmaya çalışıyor.
Ben de tam onu konuşacaktım. Bak sen çok akıllı bir adamsın.
Şimdi Keser Paşo'ya sıktı, Paşo Keser'e sıkacak falan muhabbetine böyle oradan birisi sinsice kendini unutturmanın derdinde bir yukarıdan veya en aşağılardan birisi gibi geliyor ama.
Başka üstten Ali var mı diyeceğim bir şey?
Ben
Hocam benlik şu yok.
Baran var mı diyeceğim bir şey?
Bir Tuncay'ın.
Vallahi bu çok akıllı biri. Burada onu da bir kesede görüyorum o potansiyeli, bir Emir Kara'da görüyorum. Bir de Hıdır'da.
Herkeyi saydı.
Ben üçünden
Kimse kalmadı.
Kaç kişi kaldı?
<laughs>
Bir beni saymadı.
Hıdır sen konuş.
Ben Baran dediği gibi çok zekice bir hareket. Birincisi Keser'dir. Ona eminim zaten.
O zaman ben
O bilerek oy verdi. İkincisi de Emir Kara'dan şüpheleniyorum sadece. Kesin odur diye bir şey diyemem zaten. O da niye? Hani bu şey işte bu kaostan faydalanıyor deyip Keser'i kurtarmaya çalışıyordur bence.
Tuncay mikrofon.
Görüşüm sadece.
Keser.
Mantıklı, güzel bir düşünce.
Savunmanı yap sen de Keser. Sana da oy çok kişi şüpheleniyor. Varsa diyeceğim bir şey Keser. Burada mısın Keser? Alo.
Keser.
Alo
Ses ses ses. Geliyor mu?
Geliyor sesin, konuş.
da
Şimdi geçen el Paşo kesin keser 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 dedi, tamam mı? Bundan bir sonraki el Paşo öldü. Şimdi çok zekice bir hareket. Hem beni zan altında bırakıyor hem de beni masum gibi gösteriyor. Yani vampir kimse çok zeki, hiç belli ettirmiyor. Yani mantıklı bir hareket ama ben olsam gerçekten Paşo'yu asmazdım bu hareketinden sonra.
Eyvallah.
Bilmiyorum, hala da bir fikrim yok vampir hakkında. Ama zeki biri.
Tuncay var mı diyeceğim şey?
abi benim
Gerçekten burada ya kesedir. Ben keseden biraz şüpheleniyorum çünkü çok zekice oynuyor. Dört eldir bizi yeniyor. Bilmiyorum yani.
Keser değil de Emir olabilir. Emir çok mantıklı oynuyor çünkü bu oyunu. Az önce ikimiz vampirdik.
Aynen.
Söylediği isimler çok doğruydu. Ben Emir diyorum ya.
Oylamaya başlayalım o zaman. Ali Batman oyun kime?
Tuncay.
Ali sen bir özeline baksana.
<laughs> Tuncay bir. <laughs> Baran oyunu kullan.
Emir'le Kese arasında kaldım. Ben de Tuncay'a katılıyorum. Emir çok mantıklı oynuyor. Zaten ilk açıklamayı da Emir yaptı. Yok işte Keser'e atılabilir suç falan filan diye. Ben de Emir diyorum.
Bak ama şu an Baran eğer bak şimdi vampirim veya köylüyüm açısından konuşmuyorum.
Abi,
Bir dakika bir dakika.
Ben değilsem senin bu saatten sonra benim köylü çıkıp eledikten sonra bak vurman çok zor Baran.
Lan Tuncay da şey dedi Emi. Emir Kara.
Daha Tuncay'a gel, Tuncay en son kullanacak.
Ben boş köylü olarak elenirsem nasıl çevireceksin bu oyunu? Vampiri, iki vampiri nasıl yakalayacaksın?
Vallahi Emir ben bir yandan senden şüpheleniyorum.
İyi tamam götürürsün o zaman.
Hissime de güveniyorum. Seni söylüyorum.
Tamam.
Tamam, sıkıntı.
Kes oyunu kullan.
Bence bu sinsi lan Baran Gül'ün dediği gibi böyle hani her şey maydanoz oluyor. Böyle kendini haklı çıkarmaya falan çalışıyor. Millete de hak veriyor böyle.
Kim?
Geçen el de böyle yapmıştı. Vampir çıkmıştı.
Sen var ya sen
Ben Emir Kara deyip onu elemek
Emir
kurmuyorsan kese
istiyorum.
Kara 2.
hiçbir şey bilmiyorum. Bak hep çoğunluk neyse orayı arkana alıyorsun kese.
Emir Kara oyunu kullan.
Sen yılansın ha. Ben ama yine topu bana en baştan attığı için Tuncay diyorum. Onda bir sinsilik seviyorum.
Ya zaten Tuncay.
Tuncay 2.
Ya Tuncay ya da Hıdır'da bir hareket buluyorum.
Hıdır oyunu kullan.
Kese
Ben birincisi dediğimiz gibi Emir Kara ile Keser'i düşünüyorum. Emir Kara'ya oy çoğunluğu
Aynen.
Tuncay
geldiği için şu an hani birinci aklımdakini elemek istiyorum.
Ha tamam.
Emir Kara diyorum. Çoğunluğa uyduğundan değil.
Niye Tuncay'a da oy çoğunluğu geldi? Beraber vampirsiniz o zaman adamı savunduğuna göre.
Abi Tuncay'dan işte Tuncay'dan şüphelenmiyorum. Keser'le
Arkana almışsın o zaman.
Lan konuşma eleneceksin
Emir Kara'dan
Emir Kara 3.
lan.
dostum dostum Keser'le Emir Kara'dan
Keser oyunu kullan.
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
şüpheleniyorum dedim.
Tuncay bir top attı Emir Kara diye, tamam mı? Ben şimdi bir düşündüm.
Yok ben Tuncay konuşmadan önce de Emir Kara aklımdaydı zaten.
Bir saniye kesin ben konuşuyorum. Bir saniye dayı, ben konuşuyorum.
Konuş kardeşim özür dilerim.
Ya oğlum sen Emir Kara diyorsun az önce diyordun kese.
Sonra sonra bir saniye Emir, bir saniye.
Kardeşim mik basmayın sırası Keser'in sırası Keser tek konuşsun.
Sonra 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 Casper hemen Tuncay'ı destekledi. Oy çoğunluğuyla Emir'e saldırdılar ve Casper kim bir hep birilerinin desteğini almaya çalışıyor dayı. Şimdi ben Casper'a oy atsam boş olacak. Ya Tuncay'dan şüpheleniyorum. Ya Baran'dan ve Ali'den hiç şüphelenmiyorum. Onlar değiller bence. Tuncay, Casper, bir de Hıdır olabilir. Emir Kara da ucundan gösteriyor gibi. Ben oy çoğunluğu diye Tuncay'a veriyorum bu el. Çünkü direkt direkt ortaya bir şey atıyor.
Tuncay 3, Emir Kara 3. Tuncay sen de Emir Kara diyorsun zaten. Emir Kara 4, Tuncay 3.
Aynen.
Oyunu değiştirmek isteyen var mı?
Ya adaş adaş.
Ben oyumu değiştirmek istiyorum.
Kime vermiştin?
Ben Emir Kara'ya vermiştim. Emir'in dediği çok mantıklı. Kese sürekli birilerini arkasına almaya çalışıyor. Ben Casper diyorum.
Zekisin dostum.
Ben de
Bana da
Emir Kara, Emir
oyumu
öyle geldi dayı.
Kara bir saniye, bir saniye.
değiştirmek istiyorum.
O zaman oylamaya baştan başladım çoğunluk.
Oğlum yani köylünün dostu Kesper lan.
Bir saniye. Bir saniye. En son sadece Emir Kara Tuncay konuşsun son kez. Emir Kara sen konuş. Arkasından Tuncay konuşsun.
Abi bak ben hep diyorum bak Ali Baran Emir Kara başlıyor mesela. Diyor ki Emir zekice oyunu oynuyor diyor. Kese ki Emir Kara aklını ağzından çıkmadan arkasına hemen çoğunluğu alıyor. Kendini oradan unutturuyor. Hep aynı hareket yapıyor. Çok akıllıca hareket ediyor.
Şimdi ben de konuşmak istiyorum çünkü burada da iki kişi beni suçlamaya kalktı. Bak beyler Emir Kara geçen elde vampir çıktığında aynı bu şekilde millete hak veriyordu. Milletin dediğini onaylıyordu. Aynen haklıdır falan gibisinden.
Ben oğlum benim düşüncem var. Ben kimseye hak vermiyorum.
Ama ben de düşüncemi söylüyorum kardeşim bak.
Ben aynı şeyi söylemedim. Tuncay dedim.
Geçen de aynı oyunu yaptın. Şu anda aynı oyun üzerinden devam ediyorsun. Ben senin olduğuna hani eminim yani kardeşim.
Peki.
O şekilde diyebilirim.
Tuncay bir saniye, herkes bir saniye.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Tuncay kendini savun yoksa buraya gideceksin.
Abi
Hep çoğunluk seni söylüyor.
ben ortaya bir top attım. Hani Emir'i suçlamayın. Ben Emir diye düşünüyorum. Kendi kararımı söyledim. Emir bu oyunu çok akıllıca oynuyor.
Ben Emir demek istiyorum. Hani beni seçen varsa niye seçti onu söylesin. Ben bir şey demek istemiyorum.
Söyleyeyim.
Abi sen bak şimdi Emir akıllıca oynuyor. Emir'le geçen el iyiydik falan.
Ben de bir şey
Neyse tamam.
Ben de bir şey konuşabilir miyim?
Abi bir şey daha sorabilir miyim? Ali Batman sen niye sürekli beni seçiyorsun?
Kardeşim oylamaya geçiyorum.
Şüpheleniyorum sen.
Ali Batman oyunu kullan.
Ben de bir şey sorabilir miyim Keser'e?
Söyle Hıdır, sen son kez Hıdır konuşsun.
Tuncay.
Hıdır konuş.
Keser, sen neden Emir Kara'yı toptan aldın mesela?
Evet Hıdır da bir konuş.
O benim dikkatimi çekti. Adam zaten hani
Ben Emir Kara'yı şöyle kanka toptan almadım. Orada kese bak 4 eldir.
toptan aldın, adam gidiyordu sen
Bak bir saniye kese
Doğru diyor.
Bak toptan aldı diyorsun Hıdır. Sen şu an keseyi savunmuş oluyorsun. Sen de keseyi toptan alıyorsun.
aynen dayı sen de
yok, ben Kese'yi savunmuyorum. Ondan da şüpheleniyorum.
Bak sen hep aynı şeyi yapıyorsun.
oğlum bu söylemin de
Hep kese arkanda
Bak ben
sen de keseyi savunmuş oldun.
senin. Hep hep.
Emir Kara, ben senden şüphelenmiyorum şu an. Şüphelerim biraz daha azaldı sana karşı ama Keser'den hala şüpheleniyorum. Niye seni toptan aldı?
Dostum ama bak sen de fark ettiysen bak keseyle ben muhabbetin içine her girdiğimde keseyi sen oradan sen alıyorsun. Bak şu an algıyı kesere çevirdim.
Hıdır sadece sen değil. Kese çoğunluk neredeyse oranın arkasına savunuyor. 4 eldir de bizi böyle yatıyor.
Oranın arkasında da bir Hıdır bitiyor nedense.
Bak benim gözümde bak bir saniye dayı son bir şey söyleyeyim.
Oylamaya geçiyoruz. Son kez konuş.
Benim gözümde Ali Batman, Baran Yılmaz Çakıroğlu asla vampir değil. Bence sen de vampir değilsin.
Bana da öyle geliyor.
Çünkü ilk el kendine verdin. Vampir olsan biraz uğraşırdın. Yani bence bir dur etrafı sezelim. Bu el kaybetmeyelim videodayız rezil olacağız yoksa.
Ya ben mantıklı konuştum.
Ali Batman oyunu kullan.
Bir tekrar.
Tuncay.
Tuncay 1. <laughs> Baran.
Bana sabır ver.
Ben oyumu boş atacağım. Öylesine atıyorum. Net bir bilgim yok. Kimseyi de zan altında bırakmayacağım. Hıdır diyor.
Hıdır 1 kes.
Hıdır yanlış anlama dostum.
Ben bildiğimden şaşmak istemiyorum. Emir Kara'nın bu sinsi oyunlarını ben iyi biliyorum. O yüzden Emir Kara demek istiyorum.
Vallahi ben kese ilk bu hareketine cevabım olacak ama şu an değil.
Emir Kara sen.
Benim önceliğim yine hiç şaşmayacağım. Az önceki yorumum gibi Tuncay olacak. Tuncay'la bir şeyler
Hıdır.
Ben oyum çok değişti. Casper'ı tanıyorsam Casper'dır diyorum. Başka da bir şey demiyorum.
1.
Bu beni hiç tanımadığın anlamına gelir.
Keser.
Dayı ben Kese'yle Tuncay arasında çok kaldım ya.
Casper 1, Tuncay 2, Emir Kara 1, Hıdır 1.
Tuncay'dır.
Bir şey sorabilir miyim?
Ben Tuncay'a vereceğim ya. Tuncay çünkü çok emin konuşuyor.
Tuncay 3.
Ben Tuncay'a vereceğim.
İyisin dostum.
Tuncay oyunu kullan.
Abi ben dediğim gibi Emir'le daha önce vampir oldum. Emir'in oynayışını biliyorum. Ben Emir Kara diyorum. Çok akıllı bir oyuncu.
Tam Tuncay'la.
Emir Kara 2.
Hadi senin.
Tuncay sen gidiyorsun bu el. Yapacak bir şey yok. Elen Tuncay arkadaşlar.
Görüşürüz dostum.
Keşke Casper'a verseydim amına koyayım.
Tuncay
Aynı gibi sonunda ya.
Tuncay vampir değildi.
Evet.
Yanlış kişiye elediniz. Tuncay köylüydü.
Oo.
Abo.
Beyler bakın, Emir Kara size akıl oyunu
Emir Kara.
Durun Tuncay
oynuyor.
Tuncay bir saniye, bir saniye.
konuşsun bekleyin.
Son kez Tuncay fikrini belirtsin. Arkasından mikini kapatayım. Siz tekrar konuşursunuz.
Şu an vampirler gruptan random atıyor, kahkaha atıyor. Abi vampiri söyleyeyim mi sana? Emir Kara ile Keser.
Söyle dostum.
Bu ikisi çok sinsi.
Hmm. Bence
Ben de aynen.
Mikini kapatıyorum kardeşim.
Aynen öyle.
Üstten aşağı doğru konuşmak isteyen, tek tek konuşmak isteyen var mı?
Ben
Konuş.
Beyler ben bildiğim yoldan yine şaşmayacağım. Emir Kara'dır diyeceğim. Çünkü bak akıl oyunu yapıyorsa o kendisi zan altındaydı.
Aynen öyle, aynen öyle.
Demin bir konuşma yaptı. Hepinizi ikna etti. İkna etme şeyi de var adam zaten kabiliyeti. Ama ben kendisinin vampir olduğuna %100 eminim. Emir Kara'dan yana devam etmeyi düşünüyorum.
Öbürü de keser.
Emir Kara.
Eme ben de konuşabilir miyim?
Sen 5 eldir eminsin kese.
Bir saniye, Emir Kara kendini savunsun. Emir Kara suç var.
Bak her zaman yukarıdaki Ali ile Baran'ı arkasına aldığını düşünüyorum. Bak %100 kesede bir şeyler bak o ikisi çıkmayabilir ama kesede çıkacak görürsünüz. Emir Kara'ya atın, sıkıntı yok. İki vampir kalmış.
Tamam, ben de bir şey diyeceğim.
Kesenin çıkmama ihtimali yok.
O Emir sen çıkmazsan zaten öbür el keseyi açacağız.
Göreceksiniz.
Sonra şey
Dur bak Ali
Yani olur tamam.
bak kes.
ben de bir şey diyeceğim.
Beni at kanka, beni at. Bak çıkmazsa keseye at. Ama bak o her zaman ikinizin oyunu
Tamam Baran tamam mı?
Ben varım
arkasına alıyor.
Dur yok yok ben farklı bir şey diyeceğim.
kardeşim. Ben varım.
Ne buldun?
Valla üç kişi var.
Söylesene dostum o zaman.
Ya Keser ya Emir Kara ya da Kesper.
Oğlum ben şimdi Emir'den de şüpheleniyorum.
Bak az önce Emir potaya girdi. Keser onu kurtarmak için ortaya bir şeyler attı.
Baran şimdi sana bir şey diyeceğim bak. Dört kişi kalmış değil mi?
Kesede ona bakarsan Baran sizi arkasına aldı, o potadan çıktı falan. Aynı pota.
Bir dakika Kese de işte aynısını yaptı. Yani ya kesedir ya da keserdir. Ben bu ikisinden şüpheleniyorum.
Bak birisi keser kesin o birincisi tamam mı?
Aynen öyle. Keserle Casper'dan ben de çok şüpheleniyorum.
Arkadaşlar oylamaya geçiyorum. Herkes kendi fikrine göre.
Baran bir saniye ben sizden olacağım.
Abi gelin keserle keseyi al.
Seri asalım. Bak sizin için olacağım yani.
<laughs> Bak bak
Bir dahaki el Emir Kara. Emin misin?
Eğer olmazsa kesedir zaten emi. O kesin.
eğer kese vampir çıkarsa
Eğer bak bu el
Bir saniye
bir dakika.
Oğlum
öldürmedik birini. Evet birini öldürmedik. Belki. Önce birini öldüreceğiz, arkasına oylamaya geçeceğiz.
Aynen. Daha
Tamam.
köylünün dostu Casper.
Aa, 5 kişi kaldı.
Bak beni elemeyecek. Bir saniye vampir bilerek beni öldürmeyecek. Kazanacak bak. Ya beni öldürecek ama bilerek öldürmeyecek ki siz beni eleyin diye zaten.
Arkadaşlar ölen kişi Baran Yılmaz oldu.
çok güzel.
Al işte.
Hoca,
Baran
Bu oyunun
hoca
Yılmaz
kuralına göre oynuyor.
çözdük.
Kese abi ne düşünüyorsunuz?
fikrini belirt. Arkasından mikini kapat.
Beni eleyin bak.
Kim seni öldürebilir?
Ben söylüyorum. Bak ben keseyle keserle keseyi öne verdim. Bu ikisinden biri garanti. Ya da ikisi de vampir. Eleyin dostlar, kazanalım bitsin gitsin.
Kapat.
Başka da bir şey.
Beyler şimdi bir saniye, bir saniye.
Baran sesini kapat.
Demin Emir Kara dedi ki yani Casper Baran Yılmaz ile Ali arkasını alıyor. Biliyordu ki hani onları ikna edeceğimi, böyle bir şey olacağını.
Aynen.
Bilerek önce Baran'ı öldürdüler ki bir o eksilsin diye. Ben Emir Kara ile Keser'den hala devam ediyorum.
Şimdi beni dinleyin. Kese biz keseri asalım önce.
Dur sen niye konuşmuyorsun hiç?
O kesindir.
Dayı ben
Oğlum ben şu an dinliyorum da ben
Ali senin beni satmayacağın ne malum?
sıra geldi mi?
Bak
ben bak
Ben seni satmam dostum.
ben bir şey söyleyebilir miyim? Emre ben yarım yapabilirim.
Tek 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 tek.
konuşamıyorum ki.
Bak
Emir Kara konuş.
Konuşamıyorum.
Tek tek aşağı doğru inelim.
şimdi ben keseye 3 eldir diyorum ki Baran'la Ali'yi arkana alıyorsun. Bak çok mantıklı bir hareket yaptı. İkisinden birini götürdü ki kalanını %100 arkasına alacak. Şu an Ali'yi %100 arkasında hissediyor. Kesenin vampir olduğuna o kadar eminim. Beni elesinler sonra keseye elesinler ama görecek.
Tamam kardeşim ben varım.
Ben ben
Ben varım.
Bu el boşa köylüyü atarlarsa zaten vampir
ben
Adam bak
kazanacak bir kere.
ben şöyle bir şey diyorum.
adam bir saniye kadar bir saniye bir saniye.
Tek tek Hıdır konuş, arkasından sen konuşursun.
Adam böyle yapa yapa adam dört eldir kendini el etmiyor bak. Beni kes beni ele sonra Casper elesin diye diye sizi ikna ediyor bakın.
Bak böyle, oğlum sen böyle yapa yapa bilerek bilerek Baran'ı bak
Oyuna gelmeyin.
Yani
Kendi aklınızı kullanın.
Baran kendisi
ben
Sen nasıl bak
bile dedi ki Emir Kara'yı ayırdım dedi, kese veya şey dedi, keser dedi.
Dayı bir şey söyleyeceğim.
kardeşim kim nasıl
Bir saniye
Ben şimdi
istiyorsa öyle.
tamam, Hıdır konuş.
hepiniz konuştunuz.
Hıdır konuşsun önce, Hıdır konuş.
Söz
Hıdır konuş sen.
Baran'ın düşündüklerinin aynısını düşünüyorum.
Birincisi Keser de zaten. Hani ondan kesin eminim. Emir Kara'yla Casper arasında çok gidip geliyordum. Ama Casper'ın son konuşmaları bilmiyorum benim dikkatimi çekti biraz al beni yaptı.
Bu el
Hani
Al beni.
kesin birini bulmanız lazım.
bilmiyorum bir Casper'ın
Yoksa kaybedeceksiniz. Bu el birini bulmanız lazım.
Tamam bak beni bir şey diyebilir miyim?
evet. İşte o yüzden diyorum Emir Kara'ya oy verip riske atmayabiliriz. Çünkü onun olmadığını kesinleştim ben.
Emir Kara değil. Önce bir keseri atalım.
Dayı bir şey söyleyeceğim.
Aramızdan o gitsin.
Ben de bir konuşayım. Bak el başından beri Casper'a diyordum ki sürekli aynısını dedim.
Tamam.
Ali Batman'la Baran'ı arkana alıyorsun dedim. Bu el son kez dedim. Ali şey kim öldü? Baran mı öldü Eme?
Bu el Baran öldü, evet.
Baran öldü. Ama bunu bak bunu zaten iki kişiden biri yapabilir burada. Ya Emir Kara yapar ya da Casper yapar. Bence bu el keseyi asalım. Vampirlerden bir garanti kese bana göre iki Emir Kara'dır.
Ben şu an şey de düşünmüş oldum ya.
Kardeşim bak
Casper'la Emir Kara birbirine sallayıp
Keser'le Emir Kara şu an birbirini öyle bir onaylıyor ki.
Bu arada eğer Ali ise vampir kesin kazandı ha. Kim Ali'de hiçbir algı yok. Çok güzel. Eğer Ali ise çok güzel götürüyor.
Dostlar son kez kese konuşsun, oylamaya geçelim.
Tamam.
Ama Ali'den düşünmüyorum hala Ali. Bu arada dost açık
Sabahtandır bir saniye.
Casper'la Emir Kara da birbirine sallıyor olabilir ama Casper kesin ya.
Bir mic basmayın. Kese son kez, son kez konuş. Kese son kez konuş.
Sabahtandır Emir Kayla ve Keser birbirini onaylıyor. Hani birbirlerini şey yapıyorlar, bana doğru oynuyorlar. Beni eletip zaten beni saf dışı bıraktılar mı zaten geçmiş olsun. Gidiyor bak size diyeyim, akıl oyununa gelmeyin.
Aynen öyle.
Tamam ben sizinle beraberim. İlk Keser'i eleyelim. Eğer Keser vampirse
Yok ilk Keser'i elersek zaten otomatikman vampirler kazanıyor.
tamam. O zaman o zaman
Oğlum ilk ben
Hayır hayır.
bak bir saniye.
elenirsem otomatikman sen kazanıyorsun ama niye milleti sabote etmeye çalışıyorsun?
Ben bak benim oyum şu an Emir Kara'yadır bak. Ama ilk Ali vereceği için ben Ali'ye göre hareket edeceğim.
Bak Hıdır 4
Kese.
Mantıklı.
eldir bu adam bizi
Adam
Böyle bir mantık
Dostlar
sabote ediyor.
yok.
başlıyoruz. Ali.
Bu adam vampir yani çok belli
Kese.
Casper'a
baba.
Tamam yeter bu kadar.
vereceğim ben.
Çok uzattı. Ali oyunu kullan.
Hoca susun bir.
Ya da bu el alttan başlayalım.
Kese bak sana.
Alttan mı üstten mi başlayalım?
Ali sen kardeşine güven.
Hoca benden başla mi?
Ali söyle oyunu.
Kese bak bana güven keserdir.
Keser 1. Casper sen söyle oyunu.
Ben Ali diyeceğim ya.
Keser diyorum.
Keser 2. Emir Kara.
Vallahi ben Casper diyorum. Şöyle açıklama yapmak istiyorum kısa bir.
Yap.
Ali'yi arkasına aldı. Keser'le beni aynı safta düşünüyor. Hıdır'ı muallakta bırakacak. Hıdır'ın onun açısından oy vereceğini bildiği için Hıdır'ı da kendisinde görüyor. Kese kendini işin içinden sıyırıyor.
Dayı 4 eldir bunu yapıyor.
Çok mantıklı hareket ediyor.
4 eldir bunu yapıyor.
O yüzden ben yine Hıdır'a bırakacağım işi. Hıdır iyi düşünür, gereğini yapar. Köylü kimse eğlenecek.
Zaten Hıdır gerekeni yapacaktır.
Ali
Bir saniye
Ben Keser diyorum.
direkt Ali'ye dedi ki
dur dur.
Tamam.
Ben
Keser sıranı
direkt Ali'ye dedi
Casper diyorum.
bekle. Keser sıranı bekle.
ki Ali beni
Sıranı
Bir
ben tabii
bekle.
saniye. Bir saniye Keser bir sus.
Casper'a veriyorum. El başından beri Casper diyorum ben dayı.
Hıdır. Hıdır oyunu kullan.
Ben Ali her vampir olduğunda bana güven deyip şey yapıyor. Birinci vampir Ali kesinleşti benim gözümde. Çünkü son konuşması
Okey.
Oyunu kime veriyorsun?
bitirdi beni. Ama oy da Ali olmadığı için Casper'dan da şüphelendiğim için Casper diyorum.
Ben de oldum 3 oldu Casper değil mi?
Casper 2. Keser sen de mi?
Yo ben de verdim ya dayı 3.
Casper 3. Oyunu Keser'e ver, Casper'a veren
Bir vampir ölsün.
Vampirdi.
değiştirecek var mı? Bir Emir Kara verdi.
Hayır.
Bir sen kime verdin?
Ben değiştirmek istiyorum ya.
Bilmiyorum ya. Casper diyesi var ama bilmiyorum.
Kardeş özelden mesaj
Kardeşim bak.
Ali'den de şüpheleniyorum.
geldiyse şey yapmayın bak, özelden mesaj geldi.
Vallahi özel mesaj ben kimse atmamışım bak.
Yok, özelden falan mesaj gelmedi. SS atabilirim, sıkıntı yok ama
Ama ben de değiştirip keseye vermek istiyorum amına. Şey yani değiştirdim.
Ali oyuna gelmeyin.
Yok kese.
Bak vallahi oyuna gelirsin.
Oyuna gelmedim sensin.
Bak oğlum ben bir konuşmamı yapayım.
Ya
Ali Batman diyorum ben
Bak
abi oyun belli bak, düzen belli.
ya. Ben Ali Batman diyorum.
bir saniye.
Ali
Casper.
Arkadaşlar oylamayı baştan başlatıyorum.
arkasını almış, Hıdır'ı muallakta bırakacak.
Direkt hiç yorum yapmadan
Evet.
Ali Batman diyorum ben.
arkadaşlar
Bir saniye ben
Keser.
basmayın, mik basmayın.
son yorum yapayım.
Tam son yorumunu yap, son yorumunu yap.
Son yorum yapayım ben. Potadayım. Şimdi bak ilk elde Emir Kara diyor ki beni eleyin tamam sonra Casper'ı eleyin. O algı yaparak kendini potadan çıkarmaya çalışıyor.
Sen de aynı algıyla buradasın şu an abi.
Aynı şekilde konuşmayı yapıyor. Keser de onu onaylıyor. İkisi birbirini tekrarlıyor. Aynı şeyleri söylüyorlar.
Ben bir şeyde bulunabilir miyim?
Ben bir saniye bir saniye. Ben Emir Kara'dan eminim. Eminim. Bak Ali sen de oyuna gelme.
Emir Kara Casper bak bir saniye bir bir dinlesenize beni.
Kadir sen de gelme. Keser bir saniye. Keser sen de gelme.
Bak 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 aldı
Ali Batman'la
Arkadaşlar
üçlü
Bir saniye.
tamam bu kadar yeter lütfen.
Ali Batman'la Keser'den çok şüpheleniyorum.
Çok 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 uzuyor çünkü çok uzuyor.
İkisini potaya atalım. Ali Batman'la Keser'i oylayalım.
Çok uzuyor. Baştan başlayalım. Ali oyunu kullan.
Hazır sus.
Baştan baş direkt hemen. Hiç yorum yapmadan direkt herkes oyunu kullansın.
Ben Emir Kara'ya vermek istiyorum. Pardon Casper'a, Casper, Casper.
Bak Ali az önce Keser dedin. Casper.
Kardeşim ben de Emir
Emir Kara abi
Sonra Casper dedi, sonra Emir Kara diyor.
Kara diyorum.
yorum yapmayın. Sadece oy kullan geçin.
Emre bir dakika, Ali Casper diyor.
Casper Emir Casper.
Oğlum karar verin biz Casper ne yapalım?
Oğlum Ali değiştirip durma.
Casper dedim.
Oğlum bak oyuna gelme. Adam seni iki
Ben
Kese Ali'ye ele,
duruyor.
Casper dedim.
Kese.
Ali son kararı kim?
Ali'ye ele.
Bir mik basmayın. Bak mik basmayın.
Casper.
Sadece herkes Casper 1.
Evet.
Oğlum Hıdır ben eğleneceğim ki zaten. Keser de bana verecek. Bunlar kazanacak.
Ali, sen Ali'ye ver. Sen Ali'ye ver.
Ali son kararı Casper mı?
Oğlum
Ali diyorum ben.
Mik basmayın.
Evet.
Son kararı tamam. Casper sen kullan oyunu.
Casper.
kardeşim ben Emir Kara diyorum. İkincisi de Keser'dir. Zaten ben Hıdır da artık benim tarafımdan olsa bile adı nedir? Keser de bana vereceği için ben eleneceğim. Ali senin kafanı
Emir Kara 1.
Ben Kese'nin çok müthiş bir algı yaptığını biliyorum. Ali arkasında Hıdır'ı muallakta bırakıp Hıdır'ı da arkasına alacağı için ben bu oyunu bozacağım için Casper diyorum ben.
Keser'le Ali'dir.
Casper 2.
Keser'le Ali'dir ya.
Ya Ali böyle adam bana verip duruyor bak diyor.
Hıdır.
Ben Keser'le Ali olduğunu biliyorum.
Oğlum ben senin için Keser'e bile verdim Ali. Çakal.
Hıdır. Kime diyorsun?
Kim diyeceğim? Ben Keser diyeceğim. Ne diyeceğim? Keser'le Ali'dir ya.
Keser 1. Keser.
Keser 2 oldu.
Ben elin 3 elden beri Casper diyorum. Casper'a veriyorum.
Casper 3 oldu. Arkadaşlar elenen kişi Casper oldu. Casper vampir değildi. Casper köylüydü. Yanlış kişiyi seçtiniz.
Ya abi Ali ile şey değil mi?
Casper da aramıza veda.
Çok çok
Ali ile
Keser bir saniye.
güzel bir oyun oynandı.
Keser.
Kaç kişi kaldı geriye?
Süper.
Vampir kazandı mı?
Ali ile Keser de değil mi?
1, 2, bir saniye.
4 kişiyiz. Vampirler kazandı. Ali ile Casper dedim.
Ki vampirler kazanmış oldu arkadaşlar.
Keser'di.
Vampirler Emir Kara ve Keser'di.
Elinize
Bu eller kardeş.
Lan
Hiçbir vampiri bulamadınız.
Oğlum çok güzel oynadık.
ilk başta dedim ya. İlk başta dedim ya Emir
Vallahi.
Mikleri açıyorum.
Kara ile Keser'dir diye. Çok belli ettiler.
Kardeşim benim oyunum burada biter.
Emir Kara'nın ilk savunması.
Ali teşekkür ediyoruz sana Ali'ciğim.
Oğlum
Abi niye ilk beni
Abi siz geri
Arkadaşlar elinize sağlık
kesiyorsunuz kahpeler?
zekalısınız.
Çok
bu arada.
Niye
çabuk.
Ben size demedim mi
ilk ben ölüyorum amına koyayım?
Küfür yok, küfür yok.
keserdir amına koyayım.
YouTube'dayız.
Vallahi
Çok güzeldi.
Oğlum
eşeksiniz amına koyayım.
Vallahi Paşo, Paşo sen beni attın ya.
ilk başta dedim bak Keser kesindir dedim.
bir saniye Hıdır bir sus, Hıdır bir sus, Keser sen de bir sus.
Dedik Paşo'yu eleyelim.
Zaten Emi bunu YouTube'a atacak. Bak YouTube'daki arkadaşlar zaten dinlerken benim ilk elden beri kararımın Keser'le Emir Karaoğlu'ndan
Son cümlenizi kullanın. Evet.
Aynen.
anlayacaklar.
Casper.
Ben bak
Herkes, hayır, herkes Keser Emir Kara diyor ama kimse Keser Emir Kara'ya oy vermiyor.
Yani beyler
ben Keser Emir Kara dedim.
Çünkü öyle bir algı dönüyor ortada.
Oğlum ilk elden beridir ki adam kendini diyor ki tamam beni eleyin Casper eleyin diyerek kendini zaten bunları ikna ediyor.
Bak ben öyle algıyı araştırdım.
Orada Hıdır güzel
Ama Ali sen
Elden çıkarıyor.
yakaladı. Bak ben gruba da videoda gözüküyor.
3 defa
Hıdır'a orada yazdım. Çünkü o bir yerde Keser Emir Kara'yı pottan kurtardı. Hıdır orada dedi zaten. Değilse niye Emir Kara'yı kurtardın orada?
Hıdır anladı oradan sonra hemen aldı
Aynen.
Yani beni en çok şaşırtan ne biliyor musun?
yaptı.
Ali Batman'ın kararsızlığı, Casper'ın çok dikkat edici konuşması. Bunlar beni yanılttı.
Ben çok emindim Ali Batman olmadığına.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Emir.
Ben Ali için bak dedim ki sırf Ali şey olsun diye keser dedim Ali için.
Ali
Ali keser dediği için.
Abi biz oyun bitmişti.
Sonra da yine gitti şey yaptı.
Bak ben bir şey söyleyeyim mi?
Kese Ali sana sıkmasa da bak Ali sana sıkmasa da Hıdır sana
Ama kese güvenemedim sana.
Oyun bitti son el.
sıkacaktı, biz yine kazanacaktık.
Kader bana sıkmaz.
Ay pardon, Hıdır Ali'ye sıkacaktı.
Ya ben sıkmayacaktım.
Arkadaşlar
Hıdır Ali'ye
Ben
Hıdır zaten
videoyu kapatıyorum.
He, Ali'ye sıkacaktım her türlü.
Videoya bir şey demek isteyen varsa desin.
Bir saniye arkadaşlar.
Ali'ye sıkacaktı, biz Ali'ye yönelecektik.
Herkese
Bir
Oyunu
selamlar dostlar.
saniye.
kazanacaktık.
Zeki oynayan kazanır.
Bir saniye ben son kez konuşayım.
Bir saniye.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atın.
Ben de konuşacağım. Hem sonra söyle.
Bir fikriniz varsa, herhangi bir oyun oynamamızı istediğiniz varsa yoruma yazın. Videoyla ilgili yorumlarınızı da yoruma yazın. Başka bir şey Casper'da konuş.
Kardeşim bence vampirlerin hani basit olduğu çok açık ortadaydı. İlk elden belliydi vampirler.
İşte kese.
Arkadaşlar kanalize oldu arkadaşlar. Hani yapabilecek bir şey yok.
<laughs>
Hayır, ben niye kesildim ki ilk elden?
Adamlar ikna etti. Bunların için yaptı.
Ben niye?
Ben
Kanka o
Niye ben
ne bileyim.
taktikti ya Furkan.
kesiliyorum ilk elden?
O taktik.
Ya senin zaten Furkan ilk böyle intikam duygusuyla beni ortaya atman kadar saçma bir şey
Aynen.
Abi ben dedim ki bak
görmedim ben ya.
Arkadaşlar videoyu kapatıyorum.
ölmeden
Kardeşim beni niye kesiyorsunuz?
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Benim